Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bize hediye edilmiş olan e, efsaneleri açacağız. Lazio efsaneleri. Lazio ile imzalama ne yapmışlar Konami? Onu açacağız. Burada gördüğünüz gibi sarı toplu Salas var. Santrafor. Bunu ben kullanmam diye düşünüyorum ama belki kullanırım. Burada da İngiltereli ofansif orta sahalı, adını söylemediğim bir kişi var. Şimdi uzun zamandır video atmadım. Ama olsun. Hemen şimdi Salas'la Salas'ı açalım hemen. Açamadım ha. Hemen Salas'ı açalım. Salas'ı açalım. Ve hemen My Club Legends. Hemen Salas'ı aldık. Arkadaşlar bence en güzeli şey olacak. Ee, Falcao'ya benziyor biraz değil mi? Bence gençlik haline biraz çok benziyor. Hemen siyah toplu efsaneyi de alalım. doksan dörde çıkıyordu galiba yanılmıyorsam. Hemen siyah toplu efsaneyi de alalım. Konami Lazio ile imzalama yaptı diye bunlar veriyor herhalde. Ya sözleşme mi ne imzalamış onu okudum ya. Bir kişi mi bir, e, Lazio ile şey yapmış anlamadım. Sözleşme yapmış anlamadım ama bize zaten söylerler bunu. Ben bir P S giriş yapayım dedim. Bunu gördüm. Bunları hediye ettiklerini gördüm. Hemen bunları bir denesem mi? Salas'ı biliyorum zaten. iki bin yirmide vardı bende. Xavi falan var. Atlara iniyorum ha. Bir altı daha inelim. Hemen Salas. Salas denemek istiyorum. Kimin yerine koyayım? Modric'in yerine koyarsam bir şey olur mu? üç bin dört eksiliyormuş. Hemen koyarız. Şimdi nerede o ofansif orta? Ha. Şimdi bunu durun. Alalım, menajer değiştirme yapalım. Bunda bir Fatih Terim yapıyoruz. Inzaghi nasıl ya acaba? Inzaghi'yi bir deniyoruz. İtalya Lazio'nun Hemen oyuncu pozisyonu, göbek oyuncu. Ha, böyle şey oluyormuş. Değişiyormuş. Şimdi Inzaghi'yi ben değiştireyim abi, böyle kötü oldu. Bu ne? Buna bakalım. Oo, bu olabilir. Gibi gibi. Yani gibi gibi, evet. Ama en güzeli tabii ki de Fatih Terim. Bu yıl bayağı güzel gelmiş yani Fatih Terim. Bu arada videoyu beğenip de kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi Mbappe santrafor'da. Şu efsane nerede? Hemen aşağılara inelim. Siyah toplu efsane. Şunu koyduk. Ronaldo'yu da hemen alalım. Bu Van Basten. Ronaldo'yu da şimdi bunu böyle yaptık. Messi'yi buraya koyduk. Yüzlük oldu. Başka böyle bir kadromuz oldu. Sonra bunu defansif orta yapalım bu arada. Heh. Böyle bir şey oldu hemen. Sizlerle birlikte bir tane maç izleyeceğiz. Etkinlik maçı olaraktan. Gümüş top, sarı top gelirse güzel olur. Onlarla sizle beraber açarız. Salah'ı koyacağım arkadaşlar. Real Madrid tamam. Salah'ı koyacağız. Çünkü adamlar bizim iki kat altımızda. Koyalım. Bir şey olmaz. Fal e, gen arkadaşlar fotoğraf çektim ya, Falcao'nun gençliğine benziyor cidden. Falcao'nun gençliğine benziyor yani. Şaşırdım ben de, temsilci de kesin şey yapmadım. Hediye kutusuna girmeden önce şey düşündüm ben. Bayern Münih'e acaba hediye iki tane şey mi geldi? Hediye. Gelmemiş. Bunlar geldi. Hemen gördüm. Tabi biraz şaşırdım yani. Tabii ki önce Salah'ı gördüm. Sonra şey gördüm. Hemen Kevin De Bruyne, Ronaldinho, Roberto Carlos, Salah'a bir gol attırabilirsiniz. Messi. Anam. O nasıl bir şuttu? Tabi sıkılabilirsiniz. Ben ee, hemen videoyu dondurup maçı geçip daha do- doğrusu hemen sizin canınızı sıkma Süreciyle hemen donduruyorum. Arkadaşlar, Ronaldinho'nun hareketini görmeyenler için bunu tekrar ettim. Bakın. Evet. Evet arkadaşlar, büyük bir maç yaptık ve sıkıldım. Bu maçı artık birlikte izleyin. Zaten son maç. Vallahi bıktım ya. Bu arada yine söylüyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada Brawl Stars ile ilgili videolarım gelecek. dört tane mega kutu açacağım. Hmm, biri dükkandan altmış elmas mega kutudan. Biri yirminci kademeden, biri otuzuncu kademeden. Biri de ayın on ikisinde arkadaşlar ücretsiz cumartesi günü şey geliyor. Ee, hediyeler başlıyor arkadaşlar. Çünkü e, Brawl Stars o zamanlar derken gol yedik. O zamanlarda şey oldu. Başladı böyle ün salmaya falan başladı. Yüklendi, buraya geldi. O yüzden on ikisinde ödül gelecek. Hatta beş tane ödül de hazırlamış bile. Hatta belki on tanesi bile hazırlamıştır ben bunu söylediğim için. Söylediğime bugüne kadar. Baya zaten Rozetmen'den siz e, şey yapmışsınızdır, duymuşsunuzdur. Arkadaşlar e, gelecek hem kupa yolundan ama şimdi ben sadece tek açacağım şeyi. E, Cumartesi günü gelecek. Ödülü sadece sizler birlikte tek başıma açacağım. Tek mega kutuyla. Gol attık, yaşasın. Tek mega kutuyla açacağım. Ve diğer günler otuzuncu kademeye ne zaman geldim, o dört mega kutuyu o zaman açacağım. Ne yazık ki ee, olmuyor yani. Günler olmuyor. Bugün ödüllerim, e, görevlerin hepsini yapmaya çalıştım. Hatta yaptım. Yaptım neredeyse. Brawl Stars'çılar, eğer gelmesini istiyorsanız ya yani lütfen o videoya, yani yükleyeceğim videoya, mega kutu videosuna lütfen bir elli altmış like ve lütfen yani atın elli altmış like. Neyse.
Sergio Ramos, Ronaldinho, Kimi, De Bruyne, Roberto Carlos, Cristiano Ronaldo, Roberto Carlos, eski Fenerbahçeliler bilir. Hatta şimdiler bile bilir. Ah kaptırdık bak, görüyor musunuz ya? Bak ilk yarıda hemen bir bir yaptık, kötü. O golü yemeseydik güzel olacaktı. Lam, iki tane Lampard'ım var arkadaşlar bu arada. Onları o iki tane Lampard'a üçüncü gelirse onları şey saklıyorum arkadaşlar ben. Ee, neydi? Ee, iki bin yirmi ikiye saklıyorum arkadaşlar. Deco'yu da öyle. Deco da ikili. Ama ikon olarak ikon Deco ikili. En sonundan bir ikon vermişti. Sonra Ronaldinho. Zaten ilk baştan Deco vermişti ücretsizden. Daha ilk başlarda ücretsiz üç tane vardı ya. Ondan ilkinden Deco vermişti. Sonra şey verdi. Ronaldinho verdi. beş yüz altı yüz MyClub para sonra. Ronaldinho verdi arkadaşlar. Sonra bitti MyClub param. Ben sonra oyun açıp kapamaya falan başladı. Oradan yaptım. Bir tane açayım dedim. Ne olacak dedim. Oradan bir ikon çıktı. Puyol çıkmasını istiyorum arkadaşlar. üç tane ikonumun da hazır olmasını istiyordum ama oradan bir Deco çıktı. Olsun dedim. Belki bir daha gelirse iki bin yirmi ikide ikon. Diyelim ki şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Ya ben belki olursa güzel olabilir. Efsanevi takasından efsanevi alabilme şeyi. Oradan Maradona alırım büyük ihtimalle. Olduğunu, olduğunda almam. İkonda ise ikon alma hakkı olması lazım bence bana göre. Konami'nin yapması gerek veya bedava ikon vermesi lazım. Bir yılbaşı yılda bir geliyor sonuçta yani. Bu hakkı güzel değerlendirmesi lazım. Sonuçta biz üç yüz elli milyon herhalde bu oyunu indiren sayısı. Yani ben bile bunu bir buçuk yıl oynuyorum. Ve eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar lütfen abone olun çünkü bir tane abone, bir tane abone var. O yüzden bakalım. İkinci yere geçtik. bir bir hala durum. Bu arada pazartesi günü Barcelona Kulüp Selection var. Onu açacağım sizlerle birlikte. Bakalım ne çıkacak.
Barcelona Kulüp Selection'da arkadaşlar, bu arada Icon Messi'yi alayım mı almayayım diye bir şey söylemiyoruz. Vallahi ne yapayım ben anlamadım ama almayı düşünüyorum. Ama siz yine de söyleyin yani ben. İstiyorum bir de almayı. Eğer onunla alırsak Perşembe günü, haftaya Perşembe günü Barcelona ikonik momentları, yani ikonları geleceğini söyleniyor. Bir tanesi Cruyff, bildiğiniz üzere yeni geldi. Bir tanesi de Kluivert, Kluivert yani ee, yani onun çıkmaması için her şeyi yapacağım. Cruyff'u çok istiyorum. Cruyff için. Veya şey Real Madrid diye bekleniyor. Real Madrid'de bekleniyor. Real Madrid'de bekleniyor arkadaşlar. Söyleyemedim. Ya Real Madrid ya Barcelona. Ama büyük ihtimal şu an Barcelona gösteriliyor. Bakalım. Zaten yani şey yapıyor. Gösteriyor. Son gün çarşamba günleri. PESMaster diye yazın Google'a. İlk şeye tıklayın. Orada bütün her şeyi görebilirsiniz. Pazartesi günü gelecek, haftanın oyuncuları falan. Hepsi.
Sergio Ramos attempts a clearance.
Çok iyi. PESMaster. Bütün her şeyi yayınlıyor yani. Ee,
And it's Messi.
bütün YouTuber'lar, PES YouTuber'lar onları e, ondan hatta size böyle bilgi yapıyor. Ne çıkacak, ne yapılacak, ne ee, şey ödül verecek mi, verilmeyecek mi diye oradan bir tahmin falan yapıyorlar.
Or maybe the tension part
Ödül verecek mi diye ama Kulüp falan hep oradan açıyorlar. Açıyorlar derken bakıyorlar. Yanlış söyledim. Ben de e, Bayern Münih'le Juventus'a falan bakmıştım ya arkadaşlar.
across the field it goes.
PES Master'dan baktım ona da.
Mbappe. A heavy challenge.
Ama bu foul oldu. Biraz düzgün düş Mbappe ya.
Shows the commitment. This could get you the winner.
Öf. bir bir tamam. Vallahi ya.
Forward it goes.
Messi. Pavard. Ronaldinho. Kimi?
Might have to settle for a draw here.
Son atak galiba. Yo. Kevin De Bruyne. Allah son atağınızı ben ya. Mbappe derken taça çıktı. seksen sekizinci dakikadayız. Bakalım neler olup bitecek. Roberto Carlos. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Pasını verdi Mbappe. Mbappe vurdu. Defansa çarptı. Yine şanssızlık.
And that
Bayern Münih ikonlarını açmayı, açmamı isterim ama o kadar marka yok. Ve güzel kulüp selection'lar geliyor. Ben de açmak istiyorum. Ve yani kötü bir şey çıktığında da yani ya bu muymuş ya diyorum yani cidden. Bunun için miydi? Diyorum. Hiç de güzel bir şey çıkmadı derken Gnabry ve Sané güzel bir şeyler çıktı. Bir de Mbappe falan çıkmıştı ya o videoda. Mükemmel çıktı o. O videoda güzeldi. Lampard falan açmıştık. Niye böyle gitti? Heh. Güzeldi. Başkası başka güzel değildi herhalde. Hemen ciplerimizi alalım. İki maç yaptık diye marka verecek değiller. Şimdi bakalım. Şimdi buradan sekiz tane, dört tane top, dört tane şey aldık. Yükseltme diyorum ben ona arkadaşlar. Kimi yükselteyim ben? Şu yeni gelenlerden yükseltmek istiyorum. Yeni gelen efsanelerden. Şu ofansif orta sahayı yükseltmek istiyorum arkadaşlar ben. Nerede o? Heh, burada. doksan dörde falan çıkıyor galiba benim bildiğim üzere. Bakalım kaça çıkacak bizde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve doksan bir oldu arkadaşlar. Güzel. Yani Barcelona ile anlaşsaydı keşke diyoruz. Gerçi anlaşmıştır. Hatta seneye Salas'ın bile ikonu gelebilir yani. Gerçi vardı ama ikon değil, efsanesi vardı uzun zaman önce. Lerde de vardı. Şimdi buradan ben ne isterim? Hiç siyah top istemem. Kadın beni diyorsan siyah top istemem. Hemen atlara bir gidelim. Ha, Perisic'in resmi değişmiş. Hemen İbrahimovic verirsen ver. Vermezsen hiç sarı top verme. Türk ver çünkü. Türk istiyorum arkadaşlar ben cidden. Bak ne var? Cengiz Ünder var. Hak, e, Çağlar Söyüncü'yü geçtik. Hakan Çalhanoğlu'yu geçtik. Bayağı şu an yani gümüşe ulaşamadık bir türlü. Heh, ulaştık Allah'a şükür ya. Hemen yetmiş sekizliklere inelim. Heh, Merih Demiral. Olabilir. Demiral, Juventus oyuncusu. Sonra Mert Günok, Başakşehir. Şu an U E F A'dalar.
Ozan Kabak. Bu da güzel olur. Hemen arkadaşlar milli takım kurmaya kurmaya çalışıyorum. Sonra başka başka. Heh. Burak Yılmaz'ımız, santroforumuz şu an. Bir tık şey. Çağlar Söyüncümüz var arkadaşlar. Emre Belözoğlu olabilir. O oyundan kaldırmamış. Emekli oldu adam ama hala oyundan kaldırmamış. Güzel bir şey yani bu. Hemen başka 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 başka. yetmiş altıya mı düştü? Bu ne ya? Çelik olabilir ama Çelik. Heh. Çelik olabilir. Ben yine bir düşün. Heh. Ozan Tufan. Fenerbahçe'nin yedi numara forması. Formalı. Göbek oyuncu. Göbek oyuncu ne ya? Yusuf Yazıcı arkadaşlar. Benim istediğim kişilerden. Yani Türk gelsin. Başka bir şey istemem. Bakalım ilk gümüş topumuzu açtık. Fransa'ya gitti arkadaşlar. Ben anlıyorum şeyden. Yusuf Yazıcı gelsin mükemmel olur. Cık, gelmedi arkadaşlar. Lille gitse. Neresi gelecek? Fransa'dan Fransalı oyuncu verdi, bravo. Mantıklı. Hemen anlaştık. Abi Yusuf Yazıcı verecek diye Allah. Mükemmel olurdu. İngiltere al işte. Ne vereceğim buradan ya? Sarı top on bir numara. Aa, bunu iki kere çıkardım herhalde ben. Bu vardı bende çünkü. Ama sattım herhalde bunu ben. Aynen satmışım. Aman ya, sanki çok güzel bir oyuncuydu. Artık gümüşler geçti. Önümüze bakalım artık siyah top bakalım. Van Dijk isteriz. Siyah topa bakacağız artık, yapacak bir şey yok. Van Dijk. Sonra başka Dybala var Allah'a şükür. Başka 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 başka. Vardı. Morali. Nerede Haaland? Haaland hop. Aaron. Aaron Haaland. Bu kadar. Bakalım ne çıkacak. Aha. Sancho değil, Haaland olabilir. Marco Reus falan. Değil. on yedi numara formasıyla. Kim bu? Kimsin sen? Portekizli bir kişi bence bu. Aynen. Andre Silva. Portekiz'in santrafor oyuncusu. Hemen girmeden mi yap girmeden mi yapsam bir şey mi yapsam? Hemen Sergio Ramos'u, Mane'yi çok istiyorum akşam. Mane'de çok istiyorum Mane'yi. İspanya. Allah'ım delireceğim. Ne var İspanya'da? Sarı top on sekiz numara. Rodrigo'yu verseydim bari ya.
Bu vardı bende. Bu vardı ya. Yokmuş. Nasıl yoktu ya? Sattım herhalde oyuncu. Bitti bitti. Ne arkadaşlar, gördüğünüz gibi konlar. Ama MyClub paramız yok. Öf öf. Öf öf. Vallahi bıktım. Nasıl vermiyorsun ya sen? Şimdi kötü şeyler verdi. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere.